Evet değerli dinleyiciler, bu bölümümüzde Nuri Bilge Ceylan sinemasının en son filmi olan Ahlat Ağacı filmi üzerinde duracağız. Ahlat Ağacı birçok açıdan önemli bir film. Nuri Bilge Ceylan'ın ilk birkaç filminde yaptığı, kendi memleketinde, kendi memleketinin insanları ile ilgili anlattığı öyküler veya kendi anne babası, kendi akrabaları ile bir şeyler anlatma çabaları en son filminde belki profesyonel oyuncularla yine kendi memleketinde devam ediyor. Çanakkale'nin Çan ilçesinde bir aile etrafında dönen veya bir ailede demeyelim, bir yazar olma idealiyle yaşamına devam eden bir yeni üniversite mezunu gencin yaşadığı kırılmalar, babası ile yaşadığı farklı durumlar, belki de uzun yıllardır biriktirdiği bir ruh hali, hepsi filmin içerisinde bizimle baş başa kalıyor. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Bu bir gencin hayat hikayesi iken o gencin bir dönemini bize anlatıyor. Bunu anlatırken farklı şekillerde de Nuri Bilge Ceylan bize taşrada yaşamı, taşrada çatışmaları ve taşrada sevmeyi, aşık olmayı ve o kapana kısılmışlıktan kurtulamamanın aslında taşranın kaderi olduğunu bizlere anlatıyor. Bu arada da filmin içerisinde yazarın bir şekilde yaşamının bir bölümü anlatılırken karşılaştığı insanlarla da günümüz Türkiye'sine aslında çok ciddi bir bakış açısı sunuyoruz. Belki de Türkiye'nin son 20 yılı ile ilgili çok ciddi eleştirel bir bakış açısı yine bu filmin içerisinde görüyoruz diyebiliriz.
Nasıl göreceğimizle ilgili olarak ilerleyen dakikalarda bununla ilgili daha ayrıntılı konuşacağım. İlk önce filmle ilgili tabii öncelikle senaryoda Akın Aksu ismini görüyoruz. Akın Aksu, Nuri Bilge Ceylan'ın akrabası ve Taşra'da yaşıyor. Onun Nuri Bilge Ceylan aslında bıraktığı yerde yaşamaya devam ediyor. Yaşamaya devam etmesiyle birlikte aslında belki de o ilk 3 filminde gördüğümüz Mehmet Emin Toprak'ın canlandırdığı karakterlerin ortaya koyduğu sıkılmışlık, bunalmışlık halini belki Akın Aksu gerçekte kendi hayatı içerisinde bize yansıtıyor. Akın Aksu tabii aynı zamanda bir taşrada yaşayan bir yazar olarak bizim için önemli. Hatta filmden sonra onun bir Taşra Köpeği diye bir romanı da yine okuyucularla buluştu. O romanı da okuduğum için Akın Aksu hakkında daha farklı şeyler söyleyebileceğimi düşünüyorum. Onun orada nasıl bir ruh haliyle bu senaryoya katkı verdiği daha açık ve seçik bir şekilde görülmekte. Nuri Bilge Ceylan bununla ilgili, Akın Aksu ile ilgili bahsederken özellikle bu filmin temel noktasının belki de onun, Akın Aksu'nun babası olduğunu, onun işte kendi içine kapanıp sadece hayvanlarla ilgilenen, belki doğayla daha fazla baş başa kalan bir münzevi halinin hoşuna gittiğini, tabii onun fakat bu halinin etrafındaki insanlar tarafından yadırgandığı gibi bir durumu gözlemlediğini, daha sonra Akın Aksu ile görüşmesinde de bu durumu bana anlatabilir mi? Yani babasının neler yaşadığı, neler yaptığı ile ilgili bana bir yazılı metin sunabilir mi diye Akın Aksu'dan ricada bulunuyor. Akın Aksu ondan sonra birkaç ay sonra dönüş yapıyor. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam 80 sayfalık bir metin sunuyor. O sunulan metinde ise belki de Akın Aksu kendi babasıyla yaşadığı durumu, hali de anlattığı için senaryo daha sonra hem Akın Aksu'nun katılmasıyla şekillenmeye başlıyor. Hem de bu sayede yalnızca bir adamın doğaya dönen, münzevi bir adamın, toplum tarafından yadırganan, belki de dışlanan bir adamın hayat hikayesinden ziyade bir baba oğul çatışmasına da dönüyor. Bu açıdan da Akın Aksu aslında senaryonun belki de omurgası diyebileceğimiz bir katkıyı da bizlere sunuyor. Bu açıdan film çok çok önemli. Tabii Bir Taşra Köpeği'ni okuduğum zaman şunu gördüm. Taşra'da yaşayan, işsizlikle boğuşan ve bu işsizlik sonucunda da bir çıkar yolu olmayan bir gençten bahsediyoruz. Bu arada da çeşitli işlere girip çıkan bir insandan bahsediyoruz. Aslında baktığımız zaman da Ahlat Ağacı'nda çok farklı bir insan görmediğimizi düşünüyorum. Orada da öğretmenliği bitirmiş, Çanakkale il merkezinden kendi ilçesine dönüş yapmış ve bir yazar olarak hayatına devam etmek isteyen ve daha sonra da insanlar tarafından tanınır, bilinir ve ünlü bir yazar olacağı düşüncesiyle hareket eden bir gençten bahsediyoruz. Fakat bu arada da bu tabii belki kendinin olgun olmuş haliyle döndüğü taşrada aslında baktığı zaman ham bir insan olma durumuyla da yüzleşiyor o yazar gencimiz, yazar adayı gencimiz ve bu onun ruh halinde farklı durumlara da tekabül ediyor. Sonuçta bir aileyle çatışma, sinirlenme durumu söz konusu. Bunun yanı sıra yazar olabilmek için yalnızca parlak fikirlere, çok iyi bir edebi dile sahip olmanız gerekmiyor. Sonuçta bunun basılabilmesi için de bir maddiyata ihtiyacınız var ve bunun için de farklı yollara tevessül eden bir genç karşımızda. Başta da söylemiştim, bu filmin içerisinde tabii böyle bir durum söz konusu. Bir baba oğul olayı, baba oğul gerilimi diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Oğlun babası gibi olmama, babasından apayrı bir insan olabileceği, daha doğrusu babasının gitgide kendi çevresinde, kendi hayat hikayesinde kendini kapattığı ve en yakın çevresinde dahi dışlandığı bir ortamı varken, yazar adayımız Sinan ise burada Babası gibi olmama çabasıyla belki de başka türlü bir hayat istiyor. Bu hayatı sürdürebilmek için de işte belki de yazar olabilmek, en azından kendi yazarlığının devam edebilmesi açısından bu önemli. Bir şeyler yazmış ve bu bir şeyler yazdığı deneme tarzı edebi metinler bir şekilde kitap haline geldiği zaman Sinan kendinin bilinir, tanınır biri olabileceğini düşünüyor. Bu açıdan da farklı arayışlara giriyor. Bir finansman sağlama durumu söz konusu. Bu finansman sağlama durumu esnasında da aslında bir beldede, bir taşrada yerel idarenin etrafındaki esnafın ne şekilde oluştuğu, aslında şekillendiği diyebiliriz. Bunlar da aslında Nuri Bilge Ceylan filminde çok güzel bir şekilde değiniyor. Yani yerel idarenin yaptığı kültür sanat faaliyetlerinin aslında bir kültür sanat faaliyeti mi olduğu veya işte kültür sanata verilen desteğin ne kadar kültür sanat, tırnak içerisinde kültür sanat olarak adlandırılabileceği ile ilgili de bir röntgen çekme durumu söz konusu. Burada tabii Sinan aslında herkesle yüzleşiyor ve yüzleştiği zaman da görüyor ki buradan kendisine bir çıkış durumu söz konusu değil. Bunun yanı sıra tabii bir baba figüründen bahsettik. Baba var. Her yerden dışlanmış, kendisini bir şekilde bitirmiş diye adlandırabileceğimiz, tüketmiş bir baba figürü var. Aslında idealist, herkes tarafından sevilen, örnek gösterilen bir öğretmenin daha sonrasında bambaşka bir hüviyete büründüğü ve kendi çocukları, eşi tarafından dahi çok fazla ciddiye alınmayan, hatta dalga konusu bile olabilecek bir baba figürüne dönüşme hikayesini de bu filmin içerisinde görüyoruz. Sinan da bu babanın çocuğu olmaktan dolayı memnun değil. Hatta nefret ediyor böyle bir durumdan. Fakat sonrasında baktığımız zaman o yaptığı yanlışlar, o ortaya koyduğu durumlar bir şekilde onu kendi babasıyla aynı konuma oturtuyor. Ve bu şekilde devam eden bir süreçte de Nuri Bilge Ceylan'ın filmin ilk başından beri verdiği babanın köyün ıssız bir yerinde, köhne bir kulübede, köhne bir kulübenin yanında kuyu açıp su çıkarma çabaları ile başlayan film en nihayetinde bu kuyu metaforunun aslında bir kader olduğu gerçeğiyle bizi yüzleştiriyor. Bu yüzleşme neticesinde de dede, baba, oğul veya işte nesiller boyu devam edebilecek bir görevlendirmenin de bizim karşımıza çıktığını görüyoruz. Bir şekilde baba ve oğul aynı kaderi yaşıyorlar ve bir şekilde o misyon devam edecek, gidecek. Oğul babaya dönüşüyor ve kuyudan su çıkarma çabalarına devam ediyor. Kaderimiz aslında bir çember diye düşünürsek, o çemberin içerisinde biz debelenip duruyoruz ve Sinan da bu debelenmenin, bu çemberin dışına çıkma çabalarının onun ruhunda, karakterinde oluşturduğu hezeyanları bir kenara bırakıp bir kazma da olsa vurarak oradan su çıkarma peşine düşüyor. Belki de filmin en can alıcı noktası da burası. Bunun yanı sıra özellikle filmde dikkat çeken en önemli konular işsizlik, ülkedeki yoksullukla ilgili bir söz söyleme ihtiyacı hisseden yönetmenin bu konuda bize sunduğu bazı sahneler var. O üniversitelerden mezun olan gençlerin bir şekilde kendi mesleklerini yapamamaları ve güvenlik personeli olarak istihdam edilmeleriyle ilgili olarak da ciddi eleştirilerde bulunuyor. Bunun yanı sıra yine din, din anlayışı, toplumun ortaya koyduğu din ve din adamlarının topluma bu dini nasıl anlatabilecekleriyle ilgili olarak Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu'ndan beri devam eden o eleştirel yaklaşımı yine bu filmde de devam ediyor. Güzel bir film Ahlat Ağacı ve herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Nuri Bilge Ceylan sinemasının bu bölümle beraber sonuna geldik. Diğer yönetmenler ve diğer filmlerle beraber bölümlerimiz devam edecek.